Murat abi, Los Angeles Lakers Mavericks'le yüz bir yüz dört mağlup oldu. Luka yine bildiğimiz gibi müthiş. Anthony Davis yine bildiğimiz gibi önemli bir maç ve hayal kırıklığı. <laughs> Siz nasıl değerlendiriyorsunuz maçı?
Valla güzel, yani seyredil, seyredilecek iki takım. Şimdi son sekiz maçta altı galibiyet Lakers. İki kere evinde kaybetti. Bir tanesi Kings, bir tanesi Mavs.
Hı hı.
İkisi de üzerinde takımlar. Üçüncü back to back bu sezon.
Hı hı.
LeBron e, Utah maçında ilk ayağında adeta bir idman yaptı.
Yaptı.
Yani şey olarak e, çok yıprandığını, yorulduğunu e, düşünmüyorum. Ama bu back to back'ler Lakers'da e, yani şu ana kadar üç galibiyet, üç mağlubiyetleri var. üç tane back to back'ten. Yani bu biraz birbirine zıt iki takımın şeyiydi.
Evet.
Benzerlikleri de var ama Lakers e, üç sayı basketinde otuzuncu. on nokta bir üç sayılık basket atıyor. Dallas birinci.
Evet.
<laughs> on altı nokta yedi. Bu maçta Dallas elli tane üçlük kullandı. kırk sekiz sayı üretti. Lakers,
Ki çok iyi yüzde elli de atma, yüzde otuz iki yani on altı tane soktu.
ha, onu söyleyecektim. Lakers esasında on beş sayılık bir fark ortaya çıktı. O daha çok e, kullanılan adetten çıktı.
Hı, evet.
Yani Lakers iyi kötü yapmak istediklerini yaptı.
Yaptı.
E, Doncic'in üçlük yüzdesi e, çok çok e, çok çok yüzde yirmi beş.
on ikide üç. yüzde yirmi beş.
Şimdi e, Dallas en az top kaybeden takım. Lakers yirmi birinci.
Evet.
Mavericks kazandığında Doncic iki nokta yetmiş iki asist top kaybı oranıyla oynuyor. Kaybettiğinde bir nokta otuz bir. Yarı yarının altına iniyor yani. Bakıyorsun Doncic Lakers maçı sekiz asist, sıfır top kaybı.
Evet.
Zaten Doncic'in ondan fazla rebound aldığı maçlarda Mavericks bu sene namağlup. Burada da on iki sayı aldı. Yani Doncic çok iyi bir gününde olmuş gibi gözükmese de şutundan dolayı çok iyi oynadı, çok iyi yaptığı şeyleri ekstra iyi yaptı.
Müthiş oynadı. Yaptı.
Ee,
Kyrie de iyi oynadı.
ya Kyrie e, şimdi
yüzde elli üçlük de oynadı. yüzde elli ikilik de oynadı. yüzde elli iki
şeyi kabul etmiş gözüküyor. Kyrie bu ama yani Doncic, top Doncic'te ama Doncic de burada bazı şeyleri çok akıllı yapıyor.
tabii şimdilik öyle gözüküyor. İkinci yirmiyi kabul etti Robin'i. Ha.
Kyrie erken kaçtığı zaman mutlaka uzun pası ona veriyor ki savunma yerleşmeden e, birebir, birebir oynamasını e, teşvik ediyor.
Veriyor. Tabii birebir oynamasına izin veriyor çok tabii. Teşvik ediyor hatta tabii.
Şimdi Lakers açısından üzücü olan sonuçtan şu çıkıyor.
Bu sezon ilk kez yüz on sayının altında kalıp maç kazandı Dallas. Çünkü Dallas atarak kazanan bir takımdı.
Tabii.
Ee, ilk yarı sadece kırk altı sayı yedi.
Hı.
Ee,
kırk altı altmış iki, on altı sayılık bir fark vardı zaten. Sonra
son çeyreğe de yirmi sayı önde girdi. on bir şutunu kaçırdı arka arkaya. Çeyreği, son çeyreği on dokuzda üç.
zor getirdi aslında sonunda Dallas baktığınızda.
Ama nasıl getirdi? İşte şimdi Kyrie ile şey olur mu diye Doncic.
Luka.
Doncic bir tane çok zor bir ikilik.
Tabii.
Kyrie bir turnike ve maçı getiren üçlü Kyrie.
Tabii.
Yani clutch, bravo.
Clutch.
Ee, bir de tabii bunu da göz ardı etmemek lazım. Dereck Lively the Third e, üçüncü çeyreğin şeyinde sakatlandı ve maça geri dönmedi.
Evet. E, on dokuz dakika süre aldı.
on dokuz dakikada on rebound almıştı. Yani Dallas için o çok çok önemli. E bir de tabii LeBron inanılmaz oynuyor. Son çeyrek on altı sayı o. Austin Reaves de mister Son çeyrek yani.
Evet.
dokuz sayı da o attı. Ee, ama şimdi böyle bir maçla geri gelmişsin. Son çeyrek altıda bir serbest atış kullanmayacaksın abi. Lakers altıda bir. Yani e, Mavericks ilk yarı on beş tane fast break sayısı attı. yirmi bir asist, dört top kaybı. E, LeBron'la Anthony Davis üçer top kaybı yaptı. Yani ikisinin top kaybı e, şeyi Mavericks'in takım olarak top kaybından daha fazla. Ama yani sonunda o Anthony Davis'e pası vermeye çalışırken şey yaptı LeBron ama bence inanılmaz oynuyor. Ee, yani M V P e, geçen sene hiç oy almamıştı. Bu sene mutlaka
Yeteri kadar galibiyet alırsa Lakers alacaktır ama Lakers'ın şeyine bağlı.
ben bence de bence de. Bir de kendi geçmiş yıllara göre daha az yıpratıyor.
Yani kaç maç kazanacağına bağlı.
Çünkü yüzde elli dört nokta üç şutlarında LeBron'un asist var.
Evet. Topu biraz Yo yo topu biraz bıraktı o da.
Ama yine de LeBron'lığını yapıyor.
Yani full bütün e, dört çeyrek boyunca veya oyunda olduğu tüm süre boyunca LeBron'da değil top. Yeri gelince alıyor tabii ki ama e, o da ondan biraz vazgeçmiş gibi gözüküyor.
Bak gençliği dahil e, dakikasına göre en çok drive ettiği sezon. Ve çemberde yüzde seksen bir nokta yedi şut yüzdesi var.
Ya zaten
Yani o vücudu dayadığı zaman bitti zaten.
tabii tabii. Bitti zaten. Geçmiş olsun. Murat abi şöyle Lakers'a işin en basit özeti şu şekilde bence.
Yani
LeBron on dokuz şut kullandı.
Rui Hachimura on bir şut kullandı. Austin Reaves on dört şut kullandı. D'Angelo Russell on bir şut kullandı. Taurean Prince on şut kullandı. Anthony Davis on şut kullandı. Yani sizin maksimum kontratlı, N B A'nin en iyi pivotlarından biri olarak düşündüğünüz bir oyuncu Rui Hachimura'dan daha az şut kullanırsa siz maçı kazanamazsınız. Az sokmasından bahsetmiyorum. Sokamayabilir. Yani on beş şut kullanır, on sekiz kullanır. Yine aynı sayıda kalır ama kullanır. Yani o agresifliği gösterir. Takım topu bana verin der. Ee, LeBron James bunu çırpınıyor kırk yaşında, kırk küsur yaşında ben de buradayım der. Yani bu maçın şeyi okuması ben yine dönüp dolaşıp hep aynı yere geliyor. Anthony Davis'in içindeki o e, rekabetçi kişiliğin olmaması. Bazı maçlar hakikaten durdurulamaz bir silah gibi gözüküyor. Bazı maçlarda da on şut kullanmış, sadece iki kere serbest atış kullanmış. Yani bir kere çizgiye gitmiş bir oyuncuya dönüşüyor. Böyle bir maçta siz Dallas'ı zaten yenemezsiniz. Çok zor yenmeniz. Tam bir takıma karşı e, çok zor yenmeniz. Çok kısır bir maç olur. Orada belki başka şeyler gerçekleşir ama e, kalburüstü bir takıma karşı Anthony Davis'in bu kadar az şut kullanarak Lakers'ın kazandığı senaryolar çok zor senaryolar zaten. E, LeBron James'e söyleyecek hiçbir şey yok. İnanılmaz oynuyor yani. O bu yaşa rağmen, her şeye rağmen daha yani üç sene beş sene daha oynarım gibi oynuyor. İnanılmaz bir fizik, inanılmaz bir şey. Ee, geri kalan rol oyuncuları bence bu maçta yapma, yani Austin Reaves on yedi sayı, altı rebound, altı asist. Daha ne bekleyeceksiniz Austin Reaves'den zaten?
Ve müthiş bir son çeyrek.
Müthiş bir son çeyrek. Ee, D'Angelo Russell on beş sayı, beş asist. Gayet D'Angelo Russell standartlarında yazsanız on beş sayı beş asiste tamamım diye imza atar LeBron James. Hiç düşünmeden imza atar. E ama sizin en, en değerli ikinci oyuncunuz on sayı atıyorsa e, zaten çok zor. Diğer, madalyonun diğer tarafı Mavericks ne olduğu çok belli bir takım. Zaten siz de özetlediniz. Atmak için oynayan, iki tane süper yıldızın elinden bakan. E o tarafa bakıyorsunuz. Luka yirmi altı şut, Kyrie yirmi iki şut kullanmış. Yani sizin bu
Üçüncü on üç falandır taş çatlası.
üçüncü üçüncüye bakalım hemen. E, dokuz Grant Williams kullanmış. E, on Tim Hardaway Junior kullanmış. on. Onu geçen yok.
E tamam, şutör, şutörlerin yani.
Josh Green de on. Evet. Onlar da çoğu üçlük atmış zaten. Denemiş. Ee, o yüzden yani siz bir maç, çok az maç vardır ki Kyrie ve Luka'nın biri on şut kullansın. İkisi de sahada olup. Karakter olarak da böyle bir şey yok. Ee, veya süper yıldızlardan oluşan bir takım değil ya. Bugün de Durant çok iyi günündeydi. Klay şut kullanmadı, Steph şut kullanmadı gibi bir durum da yok yani her iki takımda da. O yüzden ben yine dönüp dolaşıp Lakers'daki ana problemin Anthony Davis olduğunu düşünüyorum. Ee, Dallas'ta izlemesi çok keyifli bir takım. Kyrie böyle oynadıkça zaten her zaman izlemesi, yani göze çok hoş gelen bir basketbol oynuyor. Luka esas M V P adayı benim diyor bu sene.
Çok var ya.
Çok var.
Daha erken ama
Daha erken, evet tabii. Jokic yine tarih yazıyor.
abi yani istatistik olarak baktığın zaman ya Jokic inanılmaz ya.
Embiid'in şeyden şansı var. Harden gitti, takımı sırtladı, devam ediyor tarafı var.
Ama
Tatum Amerikalı olduğundan dolayı bir avantajı var.
tabii orada rüzgar esecek.
Evet.
Yani ben biraz da Alperen'e mua- muamelenin artık bir Amerikalı M V P kazansından da kaynaklanıyorum. Yeni bir tane gelmesin Jokic seviyesine.
Ha gibi. Ya o, o seviyeye bir tane daha isteyebilirler de M V P'nin Amerikalı alması gerekiyor artık. Yani N B A'nin en iyi oyuncusunun bir Amerikalı
Ama Denver bir veya iki bitirirse yine Jokic seçilir. Abi çok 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 var.
göreceğiz. Daha bunu konuşacak çok konu. Çok farklı. Bambaşka tabii tabii bambaşka. E, bambaşka işler yapıyor. Tabii ki seçmemek çok zor ama işte Amerikalı pazarlama makinesi bir Amerikalı M V P'yi seçebilmek için elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum.
Ya burada önemli olan Darvin Ham'ın LeBron James'i diri tutması. Dakikaları çok arttı ama belki daha fazla üç numara oynatması, ikinci yön verici olması bazen, yani top getirmemesi. Bakalım.
Ya Murat abi bence Lake, yani LeBron üzerinden okumak, yani LeBron yapıyor. Daha da yapacak, daha da yapacak, yapıyor da. Yani LeBron zaten hiçbir soru işareti bırakmıyor sakatlık dışında. Onda Darvin Ham söylediğiniz gibi e, yapacak ama yani e, geri kalan tarafta çok bir şey parça da göremiyorum ben. Ama belki Austin Reaves'in talibi olur. Ama bir parça vereyim de takımı daha iyileştireyim. Yani Lakers biraz kö- çok kutuya sıkışmış vaziyette kadro yapılanması açısından. Ee,
Yani o Austin Reaves,
ama onu da vermek istemezsin. İyi oynuyor. Yani benim beklediğimden iyi oynuyor.
evet. Onlar D'Angelo'yu biriyle paketleyip
Conley'i alsınlar. <laughs> Bakalım e, önümüzdeki günler e, neler getirecek. Hakikaten e, keyifli bir maçtı. E, bütün izleyenleri de bu yıldızları izlemeye davet ediyoruz. Yani hem LeBron'u son seneleri artık Luka, Kyrie e, hakikaten çok keyifli maçlar oluyor diyelim ve N F L'e geçelim.